Almasın böyle, niye yaptırmasın ki?
Her zaman coğrafi yapımızdan kaynaklı yaşamış olduğumuz arazi yapısından dolayı cepheyi, yaşam alanını güneşe uyduruyoruz. Bu sefer e, diğer alanlarımız kör noktada kalıyor. Arazi durumundan dolayı sürekli yapılarda hep problem yaşıyordu. Biz bu sefer dedik ya niye biz cepheye göre evlerimizi istediğimiz gibi döndüremeyelim? E, o anlayışta böyle bir şey bulduk. E, altyapı çalışmalarını yaptık, çözüm ortakları bulduk kendimize. E, tamamen Avrupa standartlarına uygun bir mekanizma oluşturduk. E, bu çalışmamız yaklaşık bir yıl sürdü. iki üç ay gibi bir Ar-Ge çalışmalarımız sürdü. Bazı sistemleri geliştirmek istedik. Yaptığımız testler sonucunda şu anda bunun e, üstündeki yapı e, kırk beş tondur. Ama mekanizma yetmiş tonu taşıyıcı kapasitededir. E, mekanizmanın paraşüt sistemleri var. Rüzgara karşı, depreme karşı veyahut da kar yükü hesapları falan, bunlar hepsi yapılmış. İçerideki insan yoğunluğunun işte bir anda sağa sola gitmesi e, ile ilgili bütün testler yapılmış.
Aynı zamanda sonsuz ömür belgesini de aldık. Şu anda patent aşamasında bekliyoruz. Bir ay içerisinde o da sonuçlanır. Ya Rizeli bir evi döndürür de mekanizmasını, o pis su akarlarını düşürmez mi? Onu da Rizeli sırrına bırakalım. E, bu işin esprisi tabii. Orta merkezden toplanıyor. E, bütün orta merkez zaten e, çevresel olarak tamamen sadece kendi döngüsüyle oluşan bir şeydir. Bir bilya sistemi oluşturduk. E, o süreçte su, elektrik, pis su akarları oradan inip çıkıyor. Bir de bu ev manuel bir dönüş sergilediği için tamamen üç yüz altmış derece sürekli dönmüyor. Manzaraya göre, güneşe göre kendimizi ayarlayabiliyoruz. Bahçe düzenine göre ayarlayabiliyoruz. Yani kör noktayı ortadan kaldırdık. Güneş olmayan bir oda artık yok.